Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Tekrar civciv videosu çekmek istedim. Çünkü benim civcivler çıldırmış arkadaşlar. Bakın 4 tane civciv aynı kutunun üzerinde yatıyorlar. Birbirinin üzerinde yatanlar var. Bazen yem kabının üzerinde yatıyorlar. Bazen su kabının üzerinde yatıyorlar. Burada bir tane civcivimiz var. Ayaklarında problem var. Kutuya koydum üzerinde basıp geçmesinler diye. Hepsi kutunun içine girmeye çalışıyorlar. 4 tane civciv aynı kutunun içerisinde. Bakın şu anda çıkmaya çalışıyor. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Civcivimde ayak problemi var. Ayak problemi ile ilgili bilgisi olanlar yorum kısmına yazabilirler. Kuluçka makinesinden civcivlerim 5 gün oldu çıkalı. Bazı yumurtalarımız arkadaşlar içinde civciv ölü olarak civcivler yumurtanın içerisinde ölü oldu. Bazı yumurtalarımız boştu. 42 yumurtadan geriye kalan civcivlerimiz bunlar arkadaşlar. Civcivlerimize maşallah derseniz çok sevinirim. Çünkü nazar değip hastalanıp ölebiliyorlar. Videolarımın devamı için abone olursanız çok mutlu olurum. Bakın köşede uyumuş. Birbirini rahatsız ediyorlar. Benim civcivler uykuyu çok seviyorlar. Diğer köşede bir tane uyumuş. Civcivim doğduğunda ayak problemi vardı arkadaşlar. Düzelmedi. İlaç falan kullandım. Farklı farklı tedaviler uyguladım ama bir türlü düzelmedi. Biz de bekliyoruz bakalım. Yemek yemesine de problem var. Bakın şu an kutunun içerisinde dördü birlikte uyuyor arkadaşlar. Uykuyu çok seviyorlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.